İlgi çekici maçtan görüntüler getiriyoruz ekranlarınıza.
Haftaya ikinci sırada başlayan İstanbulspor Çorum Şehir Stadı'nda Çorumspor'la mücadele ediyor. Saffet götürüyor, gol pozisyonunda vuruyor. Direkt topu filelere gidebilir. Cemil topu çizgi üzerinden çeldi. Yine İstanbulspor hata var. Özcan uzun kullandı. Saffet koşuyor. Ali Müslim, Saffet. Tehlike yine büyük, orta ve top dışarı gidiyor. Sonrasında gelişen Çorumspor atağında Haluk ve İsmail topu uzaklaştırıyorlar. Namık ortasını yaptı. Haluk topu dışarı çeliyor. İstanbulspor kalesinde yaşanan tehlike. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor sevgili seyirciler. Dakika 34. Ev sahibi Çorumspor 1-0 öne geçti. İşte Salih'in kafa vuruşunda Haluk'un üstünden top filelere gitti. Çorumsporlu taraftarlar çok büyük sevinç yaşıyorlar. Sol kanattan gelişen atak, orta, şut, Haluk. Evet, bu defa Selahattin'in vuruşunda kaleci Haluk başarılıydı. Şimdi Doğan götürüyor, ortasını yapıyor, Saffet vuruyor kafayı. Ali Müslim. Yine İstanbulspor hata var. Ümit şutunu attı, golü buldu. 43. dakika. Tekrar seyrediyorsunuz. Beraberlik sayısını İstanbulspor'un çıkarıyor Ümit. Ve İstanbulspor futbolcular deplasmanda beraberliğe ulaşıyorlar. Atak Çorumspor'dan Serdar. Şut Haluk ve top dışarıda. İlk 45 dakika tamamlandı. Bir birlik eşitlikle tamamlandı. Karşılıklı ataklar vardı. İkinci yarıdan görüntüler, Sinan'ın şutunda kaleci Haluk. Yine Haluk. Şut ve ikinci gol. Haluk ellerinden kaçırdığı topu Selahattin iyi takip etti. İşte seyrediyorsunuz. Çorumspor'un ikinci golünü bu şekilde filelere gönderdi. Sevinme sırası Çorumsporlu futbolcularda. Serbest vuruş. Saffet. İsmail. Topu son anda Remzi çıkarıyor. Yine İstanbulspor hata var. İstanbulspor futbolcular bütünlüğüyle yükleniyorlar. İşte Doğan'ın şutu. Ali Müslüm'ün kurtarışı. Gelişen Çorumspor hata. Haluk elinden kaçıyor top ve sonra dışarı gönderiyor. Salih'in ortasında Serdar. Şutunu atıyor. Golü buluyor. Sevgili seyirciler, Metin'in önünde 3-1 yapıyor skoru Serdar. İşte seyrediyoruz. Bu şekilde Çorumspor'un 3. golünü Serdar kaydetti. Karşılaşmanın 60. dakikasındaydı. Yine İstanbulspor atakları var. Hamdi. Saffet gelmiyor ona. Şut kaleci Ali Müslim. Fuat'ın şutunda topla buluşan Namık vuruyor. 4. golü atıyor. Değerli seyirciler, 4-1 yenik duruma düşüyor İstanbulspor. Haluk'la Namık arasındaki mücadelede ev sahibi takımın futbolcusu galip geliyor. 4-1, sonra atak üstüne atak İstanbulspor'dan izliyorsunuz. İşte top ağlarda Ümit'le. Hamdi'nin vuruşunda sonrasında Ümit böyle tamamladı. Seyrediyorsunuz. Skoru 4-2 yaptı.
Bülent Yavuz karşılaşmanın hakemi topun bir an önce getirilmesini söylüyor. Oyun devam ediyor. İstanbulspor'un atakları devam ediyor. Hamdi vuruyor. Yan ağlarda kalıyor top. Nesim ortalıyor. Saffet kafayı vuruyor. Az farkla dışarı çıkıyor. Çorumspor zaman zaman atak geliştiriyor. İşte Selahattin ceza alanının içinde golü atabilir. Vuruyor, kötü vuruyor. Uzaktan bir şut kaleci Müslüm'de kaldı. İstanbulspor'un son dakikalarda arayışları devam ediyor ve golü de buluyor İstanbulspor Abdullah'la. Dakika 89 değerli seyirciler. 4-3 oluyor skor. İstanbulspor'un 3. golü ekranlarınızda, bol gollü geçen bu mücadelede ev sahibi takım İstanbulspor'u değerli seyirciler 4-3 mağlup ediyor.
Çok şanslı haftalarımız oluyordu. Top oynuyorduk, alamıyorduk. Bu farklı galibiyet olabilecekti. İstanbulspor'a nasip oldu. Tabii İstanbulspor güçlü takımı, biz bunu kabul ediyoruz. Ama benim takımım da futbol olarak iyi, kadro olarak iyi. Bizim çok büyük iddiamız olmasa da yukarıları zorlayacağız inşallah. İyi bir moral gücü olacaktır. Allah'ın izniyle bunu aldık. Allah'a çok şükür olsun.
Biz içeride gerçekten çok iyi oynuyoruz. Tabii ki seyircimizin çok büyük desteği var. İnşallah devam eder. Daha evvel puan almıştık. Şimdi puanlar alıyoruz. Puanların devamı gelecektir inşallah.
Biz 4 maçtır iyi top oynuyoruz ama sonuca yansıtamıyorduk. Bugünkü İstanbulspor maçında İstanbulspor çok iyi takım. Çok iyi takım. Biz onun karşısında hem iyi futbol oynadık hem 4 gol attık. Mutluyuz.
Bekliyorduk böyle bir şey. İstediğimiz oldu. Mutluyuz.
Bizim takım 4 tane gol yiyecek takım mı? Değil. Ama pozisyonlar var. Ayak pozisyon gol oldu.
Geçen hafta Aydın beraberliğinden sonra kesinlikle galibiyet için gelmiştik. Bizim şanssızlık eseri, kısmetsizlik mi diyelim. 4 tane gol gördük kalemizde. İstanbulspor'da ben 3 senedir top oynuyorum. 3 senede ilk defa 4 gollü bir mağlubiyetle ayrılıyoruz deplasmandan.
4 tane talihsiz gol yedik. Bu maç önümüzdeki maçlara bakacağız.
Hiç beklemediğimiz bir sonuç. 6 kere kalemize geldiler, 4 kere gol oldu. Oyunun başında müsait pozisyonları değerlendiremedik. Şanssızlık diyorum ben, başka bir şey demiyorum. Yani 100 kere oynasak böyle bir maç kadar kaybetmeyiz.
Maalesef hiç ummadığımız bir sonuç. Yani oyunun başında belki 3-0 4-0 yapacağımız maçı çok talihsiz goller yiyerek önce 4-1 sonra 4-3'e getirdik. Şanssızlık diyorum tek kelimeyle. Futbolda böyle şeyler oluyor. Amacımız
Bunlarınıza.